Esaretin Bedeli. Frank Darobont'un senaryosunu yazdığı ve yönettiği, başrollerinde Tim Robbins ve Morgan Freeman'ın yer aldığı 1994 yapımı Amerikan dram filmidir. Konusu 1947 yılında başarılı bir bankacı olan Andy Dufresne aynı başarıyı evliliğinde gösterememektedir ve eşi tarafından başka bir erkekle aldatılmaktadır. Bunu kabullenemeyen Andy, eşinin aşığıyla buluştuğu bir gece alkolün de verdiği cesaretle silahına mermileri doldurur ve öfkeyle aracından iner. Eşi ve aşığının bulunduğu eve gidip onları belki de öldürecekken vazgeçer ve geriye döner. Fakat bu dönüş Andy'yi kurtaramaz. Aynı akşam eşi ve aşığı yataklarında mermi yağmuruna tutulmuşlardır. Olay yeri incelemelerinde Andy'nin ayak izlerine rastlayan polis onu yargının eline teslim eder. Yeşil Yol 1999 yılında çekilen ABD yapımı bir dram filmidir. Yönetmeni ve senaristi Frank Darobont'tur. Film, Amerikalı ünlü bilim kurgu yazarı Stephen King'in aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Konusu, oldukça iri bir adam olan John Coffey, iki küçük kızı tecavüz ederek öldürmek suçundan idama mahkum olmuştur. Ürkütücü görünümünün aksine oldukça ince ve karmaşık bir iç dünyası olan John Coffey, bazı doğaüstü güçlere sahiptir. İdam cezası alan mahkumların bulunduğu hapishanenin infaz odası baş gardiyanı olan Paul Edgecomb'ın ona gerçekten suçlu olup olmadığını sorması ile birlikte ikisinin arasında bir diyalog başlar. Bazı ürolojik sorunlarından ötürü hasta olan Paul'un John Coffey'nin güçleri sayesinde iyileşmesiyle olaylar gelişmeye başlar. Coffey doğaüstü gücü sayesinde kendi içine çektiği hastalıkları ağzından serbest bırakarak hayatına devam edebilmektedir. Paul'un Coffey hakkında düşünceleri onun bu gücünün farkına varmasıyla tamamen değişmeye başlar. Coffey bu gücü sayesinde mucizeler yaratmaktadır ve Paul bu mucizenin yaşamaya devam etmesini gerektiğini düşünmektedir. Forrest Gump, 1986 yılında Winston Groom tarafından aynı adla yayımlanan romandan esinlenerek çekilmiş 1994 yapımı epik romantik komedi drama dalında bir filmdir. Konusu, Forrest otobüs durağında beklerken kendisiyle aynı bankta oturan yabancılara hayat hikayesini anlatmaya başlar. Hikayesi, Forrest henüz bir çocukken kambur olan sırtını düzeltmek için taktığı ve diğer çocukların zorbalık yapmalarına neden olan bacak aparatlarını anlatmasıyla başlar. Annesi Alabama'da Greenbelt bölgesinde evlerini pansiyon olarak işletmektedir ve Forrest evlerinde bir müddet konaklayan Elvis Presley'e Hip Swing dansını öğretir. Okul hayatının ilk gününde okul servisinde görür görmez aşık olduğu ve ileride en iyi arkadaşı olacak olan Jenny'e rastlar.